Şimdi kapağı açabilirsiniz.
Çekil oradan, arka kapıyı açacağım.
7. sanat sinema hayatımıza ilk girdiğinde rakipsizdi.
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur!
Limonla olur!
Milyonlarca insanı büyüleyen sinema perdesinin ilk ciddi mücadelesi televizyonla oldu. Sinema galip geldi.
80'lere gelindiğinde işte VHS kasetler, hemen 10 yıl sonrasında işte DVD'ler, VCD'ler yeni bir film izleme ortamı sundu insanlara. Ev sinema sistemlerinin gelişmesi. Bununla ilgili yine bir kriz yaşandı diyebiliriz. Bir rekabet ortamı oluştu ama sinema buradan da güçlenerek ve evrilerek çıktı.
125 yaşına giren sinemanın yeni rakibi ise daha zorlu.
This time he will not return.
Binbir emekle çekilen sinema filmleri zaten uzunca bir süredir internet üzerinden yasa dışı olarak izlenebiliyordu. Ardından yasal ve ücretli dijital platformlar geldi ve beraberinde azalan seyirci sayıları. Şimdi ise tüm dünyada koronavirüs salgını yüzünden birçok sinema salonu kapısına kilit vurdu. Sinema sektörü kritik bir dönüşümün eşiğinde.
Dijital platformların ayak sesleri aslında duyuluyordu. Salgınla birlikte milyarlarca insan eve kapanınca patlama yaşandı. Dijital platformların en ünlüsünün üye sayısı dünya genelinde 200 milyona ulaştı. Artık herkes vizyona girmesi gereken filmleri de popüler dizileri de evinde izliyor.
Citizens, we are under attack from northern invaders.
Their leader calls himself Bori Khan.
Bu zaten gelmekte olan bir şeydi. Bizleri olduğu gibi işte geleneksel televizyonda etkileyen bir şey bu. İşte DVD'leri zaten ortadan kaldırdı biliyorsunuz. Pandemi insanlar eve tıkılınca tabii ki ev eğlenceleri öne çıktı. İşte bu dijital platformların popülerleşmesinin hızı çok çok arttı diyebiliriz bununla ilgili.
Bu geçiş olacaktı, hızlandı. Hızlandı, üstelik de hayatımızın önemli bir parçası haline geldi. Daha önce herhangi bir dijital platforma üye olmamış insanlar üye oldu. <laughs> Bunlardan biri de benim. Yahut ömründe hani hiç işte bilgisayardan hani yahut onu işte televizyona bağlayayım da seyredeyim demeyen herkes bu yeni teknolojik ve estetik değişime ayak uydurdu.
Little brother. This is my world.
Salgın öncesinde son yıllarda artan büyük prodüksiyonlar sayesinde sinemaya giden izleyici sayısı düzenli olarak artıyordu. Dijital platformlara rağmen sinema salonları halen önemli bir sosyalleşme alanı olarak da görülüyordu. Koronavirüs salgını durumu değiştirdi.
Seyirci sayısına şu anda baktığımız zaman yıl sonuna kadar sinemalar kapandığı için artık 2020 rakamı ortaya çıkmış oldu. 18 milyona yakın bir seyirci var. Bu geçen yıla göre %70'lik bir seyirci, %70.8'lik bir seyirci kaybı demek. Gene sinemamıza baktığımız zaman 1998'den beri 20 milyon altında bir seyirci toplanmamış. Bu böyle bir yıl oldu.
Bu süreç Hollywood'daki dünyanın en büyük stüdyolarını yeni arayışlara itti. Warner Bros. 2021 yılından itibaren yapımcısı olduğu filmleri salonlarla aynı anda dijital platformlardan da gösterme kararı aldı.
Ve Hollywood'u Hollywood yapan 5 büyük stüdyodan biri olan Warner Bros'tan söz ediyoruz. 2021'deki vizyonunu aynı anda dijital platformlara taşıma kararı çok önemli bir karardır. Yani bu çapta bir şirket Amerika çapında bir piyasada bunun hesabını kitabını yapmadan böyle bir karar almamıştır.
Orada bir deneme yapıyorlar. Benim şahsi görüşüm, stüdyolar bir değişikliğin farkındalar. Bu değişikliğin dışında kalmak da istemiyorlar. O yüzden dijitallerle bir joint venture yapıyorlar, bir birliktelik yapmaya çalışıyorlar. Ama onlar da kararsız diye düşünüyorum. Uzak da kalmak istemiyorlar. Bence bu çalışmalar biraz o.
Peki böylesi bir durum Türkiye'de de gerçekleşir mi? Geçen yıl yapılan bir yasal düzenleme şu an sektörü destekleyen önemli bir zırh görevi görüyor.
Türkiye'deki yasalarına göre bir sinema filmi vizyon tarihinden 5 ay sonra dijital platformuna götürülür. Dolayısıyla şu anda Amerika'da veya başka ülkelerde olabilecek olan eş zamanlı olarak göstermek konusu şu an ülkemizde mümkün değil.
Türkiye'de sinema sektörünün içinde yer alan herkes bu kritik sürecin salgın sonrasında nasıl şekilleneceğini merak ediyor.
Önümüzde bir kritik yıl var. Gerçekten şu andan itibaren takvim olarak bir kritik yıl. Bakalım aşılar tutacak mı, ne olacak, yan etkisi mi çıkacak, işte istenen sonuç olacak mı, her yer açılmaya başlayacak mı ve insanlar yaşadıkları bu korku kapanma sürecini atacak mı üzerlerinden?
Her köşe başına bir kahve içebileceğimiz yer açılıyor. Kahve yapmak hani bir evde en kolay bir iş. Ama insanlar evde değil, bunu dışarıda kahve içerek yapmayı, içerek sosyalleşmeyi tercih ediyor. Sinema da böyle.
7. sanatın bu mücadeleyi de galip bitireceği konusunda herkes hemfikir. Tabii değişime ayak uydurarak.
That part is a little dramatic.
100 milyon dolarlık filmler çekildiği sürece sinema salonları var olacaktır. Evrilecektir. Nasıl evrilecektir? Benim şahsi görüşüm küçük küçük salonlar değil artık, daha büyük, daha gösterişli, daha şaşalı salonlar, daha gösterişli filmler. Yani büyük bütçeli, gösterişli filmleri sinemalarda izlemeye devam edeceğiz. Bu insanlar zaten yılda 10 kere sinemaya gelse sinema sektörü ihya olur zaten.
Tenet. It'll open the right doors, some of the wrong ones too.